Merhaba, bu videoda size diyabetli bireylerin kalem insülin kullanımı ve tek kullanımlık iğne uçlarıyla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Birçok farklı insülin türü var. Ancak daha pratik ve uygulaması basit olduğu için en çok tercih edilen insülin kalem insülindir. Ben Apidra kalem insülin kullanıyorum. İğne uçları farklı boyutlarda ve tek kullanımlıktır. Koruyucu kağıdını çıkardıktan sonra kalem insülinimizin uç kısmına dik olarak oturtulup çevrilerek takılır. Yapılacak dozun ayarlanması kalemin arkasında sayılar bulunan kısımdan ne kadar insülin yapmanız gerekiyorsa ibre o sayıya getirilerek yapılır. Ben şu an 5 ünite insülin yapacağım için 5'e ayarlıyorum. İnsülin kalemini ilk kullandığımızda içerisinde birkaç ünite hava boşluğu bulunur. Bu nedenle insülin kalemlerini ilk kullanışta iğne kapaklarını açıp 2-3 ünite kadar insülini dışarıya vermeniz, bu işleme iğnenin ucunda insülin geldiğini görene dek devam etmeniz gerekir. Daha sonra tekrar yapacağınız üniteye kaleminizi ayarlayın, uygulamaya hazır olun. Uygulama sırasında kapağı açıp iğnemizi dik bir şekilde insülini yapacağımız bölgeye batırıyoruz. Kalem üzerine bastırarak insülinimizi uyguluyoruz. Tüm insülini verdikten sonra doz kaybı olmaması için birkaç saniye iğneyi çıkartmadan bekliyoruz. Daha sonra iğneyi aynı açıda çıkartıp pamuk ya da bir peçete yardımıyla uygulama yerine birkaç saniye bastırıyoruz. İnsülinimizi yaptık ve kalemimizi dolaba kaldıracağız. İğne ucumuzu kalemden ayırmadan önce içteki koruyucu kapağı tekrar kullanmayacağız. Bu koruyucu kapak incedir ve iğne bu kapağı delip geçebilir. Bu da kapatmaya çalışırken iğneyi elimize batırmamıza neden olur. Bu nedenle sadece dıştaki büyük kapağı kapatarak iğne ucunu taktığımız yönün tersine çevirip kalemden ayırıyoruz. İnsülin kalemlerinizi buzdolabınızın yumurta koyduğunuz kapak kısımlarında muhafaza edebilirsiniz. Umarım videom yeni diyabetli bireylere ulaşır ve yardımcı olur. Geçmiş olsun.